Kayıtta mısın?
Merhaba, bu videomuzda Google Fotoğraflarla ilgili bir bilgi paylaşacağız. Google Fotoğraflara fotoğraflarımızı yedekleyebiliyoruz. Bunun ne gibi bize avantajları oluyor? Telefonumuza format attığımızda veya telefonu kaybedersek, hafıza kartının başına herhangi bir şey gelirse fotoğrafları yedeklediğimiz için Gmail'e ulaşabildiğimiz her cihazdan fotoğraflarımızı görüntüleyebiliyoruz. Böylelikle anılarımız yok olmuyor. Google Fotoğraflardan fotoğraf yedeklemeyi şimdi görelim. Google Fotoğraflar uygulaması Android cihazlarda otomatik olarak yüklü gelmiş olabilir. Ancak iOS'larda girip App Store'dan indirmemiz gerekiyor. App Store'dan Google Fotoğrafları indiriyoruz. Uygulamamız indi. Şimdi giriş yapalım. Uygulamanın fotoğrafları yedekleyebilmemiz için fotoğraflarımıza ulaşmak, erişmek istiyor. Biz burada izin veriyoruz. İzin vermezsek uygulamanın herhangi bir anlamı olmuyor zaten. Bildirim konusunda ben izin verme diyorum. Bildirim almak istemiyorum çünkü. Bildirimleri kapalı bırak diyorum. Buradan hangi Gmail'i yedeklemek istediğimizi soruyor bize gördüğünüz gibi. Bilgi kapı yedekleyelim. Burada iki seçeneğimiz var. Üstteki seçenekte yüksek kalite, ücretsiz ve sınırsız depolama alanı diyor. Burada aslında bize sınırsız bir depolama alanı veriyor ama yükleyeceğimiz görsellerin boyutunu kendine göre optimize ediyor. Bir altında ise resmin orijinalini direkt olarak yüklüyor. Yani diyelim 5 MB bir resim varsa direkt 5 MB olarak orada sunucuda görüyorsunuz. Google Fotoğraflar uygulamasında görüyorsunuz. Bir alttaki seçenek ise kablosuz ağ olmadığında hücresel veri kullan kısmı var. Ben hücresel veriyle yüklemek istemiyorum. Sadece Wi-Fi olduğu zamanlarda yüklemesini istiyorum. Onayla diyerek buradan devam edebiliriz. Şimdi şuradan üst kısma geldiğimizde yedekleme için hazırlanıyor diyor. Gördüğünüz gibi otomatik olarak bu ayarları yaptığınızda Gmail'e yedeklemeye, yani telefonunuzdaki fotoğrafları yedeklemeye başlıyor. Bundan sonra tabii farklı farklı ayarlar da var. Onları da size göstereceğim. Yedeklemeyi nasıl durduracağınızı bir göstereyim öncelikle. Fotoğraf ayarları diyelim. Buradan yedekle ve senkronize et seçeneği var en üstte. Burada şu seçeneği kapattığınızda yedeklemeyi durduruyor. Biz yedeklemesine devam etmesini istiyoruz. Buradan açalım. Bu arada yedeklemeyi durdurduğumuzda ne olduğunu göstereyim. Şöyle geri gelelim. Gördüğünüz gibi sağ üst taraftaki profil fotoğrafımızda şu an yedekleme yapıldığı görünmüyor. Yedekleme olduğunda nasıl göründüğünü de hemen bakalım. Tekrar açtık. Evet, yedekleme yapıldığını sağ üst tarafta görüyorsunuz. Profil fotoğrafımızın etrafında yükleniyor gibi bir ibare çıktı. Bu yüklemenin tamamlanması sizin telefonunuzdaki fotoğraf sayısına göre, fotoğrafların boyutuna göre tabii ki değişecektir. Bu Google fotoğraflara bilgisayarınızdan da ulaşabiliyorsunuz veya herhangi bir telefondan da ulaşabiliyorsunuz. Yeter ki Gmail'inize giriş yapıp oradan fotoğraflar sekmesine tıklayın. Onu da zaten birazdan göstereceğim. Bu uygulamanın güzel yanlarından birisi de şu: telefonunuza daha fazla yer açmanızı sağlıyor. Buradan yedeklenen fotoğrafları otomatik olarak silebiliyorsunuz. Üst menüye tıklıyoruz, sol üstteki.
Buradan yer aç diyoruz. Sonra 8 tane fotoğrafı yedeklediğini görüyoruz burada. 8 fotoğrafı, yani yedeklediği fotoğrafları cihazımızdan direkt olarak silebiliyoruz. Şöyle sil diyoruz. Sonrasında da 8 fotoğrafı sil diyoruz. Burada diyor ki son silinenler klasörüne gönderildi. Yani biliyorsunuz son silinenler klasöründe 30 gün sonra otomatik olarak siliniyor. İsterseniz giriş yaparak direkt olarak o 30 fotoğrafı da oradan silebilirsiniz. Yani aslında buradaki kolaylık şu: yedeklenen fotoğrafların otomatik olarak son silinenler klasöründe görebiliyorsunuz. İsterseniz silin, isterseniz geri kurtarın. Bu harika bir özellik bence. Şimdi bir de bilgisayarımızdan bakalım. Yedeklenen fotoğrafları nasıl görüyoruz? Telefonumuzdan da zaten rahat bir şekilde görünüyor. Bir de bilgisayarımızdan görelim. Google fotoğrafları yedeklediğimiz fotoğrafları da bilgisayardan görmemiz kolay. Tarayıcıyı açıyoruz. Tarayıcımızda Gmail'imizde açık olması gerekiyor haliyle. Sağ üst taraftaki 9 kareye tıklıyoruz. Burada Google'ın araçları önümüze geliyor. Sonra buradan fotoğraflara tıkladığımızda yüklediğimiz fotoğrafları da buradan görebiliyoruz. Sonrasında bilgisayardan da tabii sisteme Google fotoğraflara fotoğraf yükleyebiliyoruz. Buradan karşıya yükle seçeneğini seçiyoruz. Google Drive'dan veya bilgisayardan fotoğrafları yüklemeye devam edebiliyorsunuz. Çok basit bir şekilde ilerleyebiliriz. Şöyle bir tane denemek için gördüğünüz gibi sol altta şu an görünüyor. Dosya hedefe yükleniyor. Gördüğünüz gibi fotoğrafımız yüklendi. Gayet kullanışlı bir Google aracı, Google Fotoğraflar. Kullanmanızı tavsiye ediyorum. Başka videomuzda görüşmek dileğiyle daima mutlu ve hoşça kalın.